İran son yıllarda Azerbaycan'ın varlığını kendisi için bir tehlike olarak görmeye başladı. İran ve Azerbaycan ortak tarih, kültür ve din öğelerine sahip birbirlerine komşu iki devlettir. İran nüfusunun önemli bir bölümünü Azerbaycan Türkleri oluşturmaktadır. Tüm bunlar düşünüldüğünde iki devlet arasında dostane ve işbirliğine dayalı ilişkiler olması beklenirken aksine çatışmacı ve gergin ilişkiler hüküm sürmektedir. Bu iki devletin işbirliğine gitmesi, ekonomik ve kültürel ilişkilerini güçlendirmesi bölgesel güvenliği artıracaktır. Fakat bu güven içinden geçtiğimiz süreçte henüz sağlanamamıştır. İki ülke arasındaki sorunları genel olarak sıralayacak olursak, Karabağ Savaşları'nda İran'ın Ermenistan yanlısı tutumu, Azerbaycan'ın İsrail ile yakın ilişkiler kurması, Azerbaycan'ın bağımsızlığını kazandığında etkili olan Türkçülük rüzgarı, Hazar Denizi ve enerji kaynakları sorunu, Azerbaycan'ın laik yönetim sistemine sahip olması, Azerbaycan'ın giderek güçlenmesi iki ülkenin arasındaki gerilimleri sürekli canlı tutmaktadır. Şimdi bu başlıkları daha detaylı inceleyelim. Son 30 yılda İran ve Azerbaycan ilişkilerinde pek çok kez işbirliğine gidilmiş, pek çok kez iyi ilişkiler geliştirilmiş ve iyi niyet mesajları verilmiştir. Azerbaycan ve İran arasındaki tüm iyi niyetli ilişkilerin temelinde Güney Azerbaycan meselesi öncelik taşımaktadır. İran'da İsrail'in Azerbaycan eliyle Güney Azerbaycan'ı karıştıracağı yönünde bir kuşkusu bulunmaktadır. Azerbaycan'ın kendi iç sorunlarıyla meşgul olarak Güney Azerbaycan'dan uzak kalması İran'ın işine gelmektedir. Bu yüzden İran, Azerbaycan'ın sorunlarının çözümünde katkı sağlamaktan uzak görünmektedir. Kısacası ekonomik ve askeri yönden güçlü olacak ve sorunlarını çözmüş bir Azerbaycan, Güney Azerbaycan meselesine yönelecektir. Bu yüzden İran, Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ sorununun Azerbaycan'dan yana çözülmesine destek vermemiş, Karabağ meselesinde tarafsız olduğunu ilan etmiştir. 1994 yılına dönecek olursak Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik işgalci politikalarını önleyecek bir girişimde bulunmamıştı. Tahran'da barış görüşmeleri devam ederken Şuşa ve bazı stratejik bölgeler Ermenistan tarafından işgal edildi. 2020 2. Karabağ Savaşı başladığında İran çatışmaların durdurulması mesajını verdikten sonra savaşın Azerbaycan lehine döndüğü dönemde Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü sağlamaya hakkı var açıklamalarında bulundu. Gürcistan'ın hava sahasını silah sevkiyatına kapatması ile Rusya'dan İran'a gelen askeri araçların İran üzerinden Ermenistan'a taşındığı yönündeki haberler İran-Azerbaycan ilişkilerini gerdi. Savaştan sonra kurulan üçlü müzakere masasında İran'ın olmaması İran'da siyasi ve diplomatik başarısızlık olarak görüldü. Üçlü deklarasyonun en önemli maddelerinden biri Azerbaycan ve Nahçıvan arasındaki ulaşımın garanti edildiği Zengezur koridoruydu.
Azerbaycan, Nahçıvan'a ulaşmak için İran'a ihtiyaç duymaktadır. Azerbaycan'ın Nahçıvan'a İran üzerinden ulaşması İran'a büyük ekonomik ve siyasi koz sağlamaktadır. Bu yüzden İran, 2. Karabağ Savaşı'ndan sonra açılması kararlaştırılan Zengezur Koridoru'na şiddetle karşı çıkmaktadır. İran'ın Dağlık Karabağ Savaşı'nın çözümsüzlüğünü istemesinin bir diğer nedeni ise Türkiye ve Azerbaycan kapıları kapalı olduğundan Ermenistan'ı İran'a bağımlı hale getirmesidir. İran bölgede güç kazanan Azerbaycan'a karşı sınırda askeri tatbikatlar düzenledi. Tahran düzenlediği Hayber Fatihleri tatbikatını bölgede askeri hazırlıkların artırılması için yaptığını ve Siyonist rejimin etkin olmasından sonra Azerbaycan sınırlarında hassasiyetlerinin arttığını dile getirdi. Askeri tatbikatlara Hayber isminin verilmesi tesadüf değildi. 629 Hayber Muharebesi İslam ordularının Yahudilere karşı kazandığı bir savaştı. Tatbikatın Azerbaycan'a gözdağı olduğunu düşünen Aliyev, Recep Tayyip Erdoğan'ı İran sınırına götürerek karşılık vermişti. İlham Aliyev, 2. Karabağ Savaşı'nın kazanılmasının 1. yıl dönümünde yaptığı açıklamada, "Sınırımızın yakınlarında yapılan askeri tatbikat çok şaşırtıcı bir olaydır. Çünkü 30 yıllık bağımsızlık döneminde böyle olaylar olmamıştı. Her ülke kendi topraklarında tatbikat yapabilir. Bu onun egemen hakkı. Buna kimse söz söyleyemez. Fakat bunu bir zaman kesitinde analiz ettiğimizde bunun hiçbir zaman olmadığını görüyoruz. Neden şimdi ve neden bizim sınırımızda? Bu soruları ben değil Azerbaycan toplumu soruyor. Bir soruda soruluyor ki neden işgal döneminde o bölgede tatbikat yapılmıyordu? Ermenilerin Cebrail, Zengilan ve Fuzuli'de olduğu dönemde neden tatbikat yapılmıyordu? Neden biz bu toprakları kurtardıktan sonra 30 yıllık esaret ve işgale son verdikten sonra bu yapılıyor? Bu sorular meşru sorulardır şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. Karabağ Zaferi'nin ikinci yıl dönümünde de ithamlarına devam eden Aliyev, "Burada esas söz ve güç sahibi biziz. Ordumuz kahramanlık göstermiştir. Gerekirse yine göstereceğiz ve istediğimizi elde edeceğiz. Bunu herkes biliyor. Sınırımızda Ermenistan'a destek için askeri eğitim yapanlar da bilsin. Bizi kimse korkutamaz" ifadelerini kullanmıştı. İkinci Karabağ Savaşı'nda Türkiye'nin Azerbaycan'a sağladığı siyasi, ekonomik ve askeri destek İran tarafından çok olumlu karşılanmamaktadır. 10 Aralık 2020'de Bakü'de düzenlenen törende Recep Tayyip Erdoğan, Aras türküsünden "Aras'ı ayırdılar, kum ile doldurdular. Ben senden ayrılmazdım, zor ile ayırdılar. Ayla Çin, canla Çin, men sene kurbanla Çin" dizelerini okuması İran ve Türkiye arasında bir krize sebep oldu.
10 Eylül 2021 tarihinde Azerbaycan'da Azerbaycan, Türkiye ve Pakistan'ın katıldığı üçlü kardeş tatbikatı İran'ın Azerbaycan'a yine cephe almasına sebep oldu. İran, Zengezur'dan açılması planlanan Turan Koridoru'nu NATO koridoru olarak adlandırdı. Azerbaycan'ın ordusunu güçlendirmek için İsrail ve Türkiye'den silahlar alması, adı geçen her iki ülkeyle diplomatik ilişkilerini sıkılaştırması Tahran'ın güvenlik endişelerini artırmaktadır. Azerbaycan'ın İsrail ile yakın temasları İran'ın en çok rahatsız olduğu konudur. 2016-2020 yılları arasında Azerbaycan silah ithalatının %70'ini İsrail'den sağladı. İran yöneticileri sıklıkla Azerbaycan'da İsrail askeri ve istihbaratının bulunduğunu ve bu konunun kendileri için çok tehlikeli olduğunu dile getirmektedir. İran, Amerika ve İsrail tehdidini karşılamak için Rusya ve Çin ile yakın ilişkiler kurmaktadır. Azerbaycan ise Dağlık Karabağ sorununu çözüme kavuşturmak için Türkiye'nin yanında Amerika ve İsrail'in desteğine ihtiyaç duyarak bu ülkeler ile diplomatik temaslara ağırlık vermişti. İlişkiler gerildiğinde İran, Azerbaycan'ı Amerika ve İsrail ile işbirliği yaptığı için kendisine düşmanlık beslediğini iddia etmektedir. 2011 yılında Azerbaycan devlet siteleri siber saldırıya uğradığında Yahudilere hizmet ile suçlayan notlar bırakılmıştı. 2011 yılında dönemin İran Genelkurmay Başkanı olan Tümgeneral Hasan Firuzabadi, Aliyev hakkında eğer İran karşıtı bir politika sürdürmeye devam ederse Aliyev korkunç bir gelecekle yüz yüze gelecek. Azerbaycan halkının bir ayaklanmayı bastırması imkansız olacak demişti. İran yönetimi Azerbaycan'ı İsrail İstihbarat Servisi'nin üssü haline geldiğini düşünmektedir. Azerbaycan, Yahudi lobisini kullanarak Amerika'da güçlü olan Ermeni lobisinin çalışmalarını dizginleyebilmişti. 2023 yılında İsrail Dışişleri Bakanı Eli Cohen, Azerbaycan Dışişleri Bakanı ile beraber yaptığı ortak açıklamada Azerbaycan ve İsrail İran tehdidiyle karşı karşıya. İran'a birlikte karşı koymalıyız. İran'ın nükleer kapasitesini artırmasını önlemeliyiz diyerek iki komşu arasındaki gerilimi tekrar başlattı. İsrail'de Azerbaycan elçiliğinin açılması üzerine İran, Azerbaycan'ın düşmanın tuzağına düşmekten kaçınacağını umuyoruz. İran, Siyonist rejimin Azerbaycan topraklarını kendisine karşı kullanmasına kayıtsız kalmayacaktır açıklamasını yapmıştı. İran 1991 yılında Azerbaycan bağımsız olduğunda tarihi, dini ve kültürel sebeplerle onu doğal müttefiki olarak gördü.
İranlı yöneticilerin bir kısmı Azerbaycan Cumhuriyeti'nin geçmişte İran'ın bir parçası olduğu gerekçesiyle Azerbaycan'ın İran'a entegre edilmesi gerektiğini düşündüler. Kasravizm düşüncesinden etkilenenlere göre Azerbaycan İran'a katılmalı, İran'dan ayrılmamalı, İran ile birlikte hareket etmeliydi. Azerbaycan Ulusal Cephesi lideri Elçi Bey iktidara geldikten sonra iki devlet arasındaki ilişkiler köklü bir değişime gitti. Elçi Bey, laik, milliyetçi ve İran karşıtı duruşuyla bilinen bir liderdi. Kuzey ve Güney Azerbaycan'ın birleşmesi gerektiğini düşünüyordu. Elçi Bey'in açıklamaları Güney Azerbaycan'da sevinçle karşılanmıştı. Fakat Tahran yönetimi Azerbaycan'ı artık hedef tahtasına koymuştu. Elçi Bey bir darbeyle indirildikten sonra Haydar Aliyev Cumhurbaşkanı oldu. Karabağ'ın işgal altında tutulması Azerbaycan'ı zayıf bir pozisyona sokmuştu. Aliyev ilk önce İran ile ilişkileri düzeltmeye çalıştı. İran'a pek çok kez ziyaretler gerçekleştirdi. Türkiye, Amerika ve İran arasında denge politikası izledi. Haydar Aliyev'den sonra 2003 yılında iktidara gelen İlham Aliyev de İran ile karşı karşıya gelmemeye özen gösterdi. 2004 yılında Azerbaycan'ı ziyaret eden İran Cumhurbaşkanı Hatemi, Ermenistan ile Azerbaycan münakaşasında İran'ın Azerbaycan'ı desteklediğini açıklamıştı. 2015 yılında Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de İran-Azerbaycan dostluğunun kırılmaz olduğunu ve hiçbir dış gücün onu bölemeyeceğini söylemişti. İran ve Azerbaycan arasındaki bir diğer sorun Hazar Denizi'nin statüsünün belirlenmesiydi. Temmuz 2001 tarihinde Hazar Denizi'nde İran sınırı yakınlarında petrol arayan Azerbaycan unsurlarına İran savaş gemileri ve savaş uçaklarının müdahale etmesi iki ülkeyi karşı karşıya getirmişti. Dönemin Türkiye Genelkurmay Başkanı olan Hüseyin Kıvrıkoğlu Azerbaycan'ı ziyaret etti. Ziyareti 10 adet F-16 savaş uçağı ve Türk Yıldızları akrobasi timinin eşliğinde yaptı. Türk Yıldızları Bakü'de gösteri uçuşu gerçekleştirdi. Azerbaycan ve Amerika 2003 ve 2004 yıllarında Hazar Denizi'nde ortak tatbikat icra ettiler. İran Azerbaycan'ı Hazar Denizi'ni silahlandırmakla suçlamıştı. Hazar gerilimi uzun yıllar devam etti. 12 Ağustos 2018 tarihinde Hazar Denizi'nin hukuki statüsü konusunda anlaşmaya varıldı. İran, coğrafi konumu ve ulaştırma altyapısı ile Hazar enerji kaynaklarının uluslararası pazarlara dağıtılması için en kısa yolun kendi ülkesi olduğunu söylüyordu. Bu sebeple 2006 yılında Azerbaycan petrolünün dünya pazarına ulaştırılması için faaliyete geçen Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattına şiddetle karşı çıktı. Bu projeyi durduramaması İran için jeopolitik bir yenilgi olarak görüldü. 2007 yılında İran-Ermenistan doğalgaz boru hattı açılması iki ülke arasındaki yakınlaşmanın bir örneğiydi. İran'ın siyasal İslam modeli Türkiye ve Azerbaycan gibi laik yapıya sahip devletler tarafından her zaman kuşkuyla karşılanmıştır.
İran'ın temelde Azerbaycan'ın laik sistemini ortadan kaldırarak devrimi ihraç etmek ve Tahran yanlısı bir rejim kurmak istediği iddialar arasındadır. Her iki devletin halklarının büyük bölümü İslam dininin Şii mezhebine mensuptur. Azerbaycan Cumhuriyeti'nde yaşayan Türklerin %80'i Şii'dir. Dini yakınlık İran ile yakınlığı artırırken bir yandan Azerbaycan'ın laik devlet yapısı Tahran ile çatışma yaratmaktadır. Bakü, İran'ı Azerbaycan'da dini okullar, kitap evleri ve kültür merkezlerini kullanarak İslam rejimini yaymak ile suçlamıştır. Ocak 2023 tarihinde Tahran'da bulunan Azerbaycan elçiliğinin silahlı saldırıya uğraması ikili ilişkilerin gerginliğini iyice artırdı. Elçilik saldırısının sebebi olarak Azerbaycan'ın İran'daki Azerbaycan Türklerinin haklarını sonuna kadar savunacağını açıklaması olduğu düşünüldü. Tarihi, kültürel ve dini ortaklık barındıran iki komşu ülkenin çatışma ve rekabet unsurlarını içeren ilişkilerini, çıkara dayalı ve bölgesel güvenliğe katkı sağlayan ekonomik seviyeyi üstlere çıkaracak hamleler yapması gerekmektedir. İran ve Azerbaycan'ın karşılıklı güven problemlerini hızla aşmaları her iki ülke ve coğrafyanın yararına olacaktır.